Evet arkadaşlar, KPSS kampımız hızla devam ediyor. Bölme bölünebilmedeyiz. Bundan önceki videoları izlemediyseniz muhakkak izleyin. Konuyla ilgili soruları veriyorum. Arkasından da çıkmış soruları sizlerle beraber çözüyoruz. Önceki videolarımdan söylediğim gibi ne eksik ne de fazla bilgi veriyorum. Tam kıvamında sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Hemen çıkmış sorulara başlıyoruz. Birinci soru. Birinci soru 3 basamaklı. AAB 6 sayı 6 ile bölünüyor. BAA 4 ile bölünüyor. BA 7 ile tam bölünüyor. A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada bizim için önemli olan şu. 6 ile bölünebilme ne demektir? Son sayının çift olması demek. Rakamların toplamında 3'ün katı olması demek. 4. 4'e geldiğimiz zaman son iki basamağın 4'e bölünmesi. Peki son iki basamak 2 2 alırsak 4'e bölünür mü? Bölünmez. Peki 4 4 alırsak bölünür mü? Bölünür. 8 8 alırsak bölünür mü? Bölünür. Ben burayı ne alayım? 8'e 8 alayım. Burayı 8 aldım. Burayı da 8 alıyorum. Burayı da ne alıyorum? 8 alıyorum. Aynı zamanda burası da ne olmuş oldu? 8 olmuş oldu. Şimdi A 8'e 8 değil mi? 88. Rakamları toplamı aynı zamanda ne olacak? 3'ün katı olacak. 3'ün katı olması için bu 8 8 16. B'yi kaç vereyim? 2 vereyim. 2 verirsem aynı zamanda burası 18 3 ile tam bölünmüş olacak. 28 7 ile tam bölünüyormuş. 28 7 ile tam evet bölünüyor. Bunda da hiçbir sıkıntı yok. O zaman 2 ile 8'in toplamı kaç ediyor? 10 çıkmış oluyor arkadaşlar. Hocam 8 8 aldınız, 4 4 niye almadınız? Çünkü 4 4 yazdığınız zaman değerli arkadaşlar burada ne oluyor? Hemen onu da kırmızıyla göstereyim ben size. Şöyle kırmızıyla. Tamam, 4'e 4 aldınız. 44 4 ile bölünür. Sıkıntı yok. Buraya da 4'e 4 yazabilirsiniz. Şunu aşağıya doğru alayım biraz. Buraya da 4'e 4 alabilirsiniz. Bunda da sıkıntı yok. Efendim buna da 4 aldınız. 4 4 daha 8. 3 ile bölünebilmesi için A'ya kaç verebilirim? Ben burada 4 verebilirim. 4 verirsem B'ye 4 verirsem ne olur? 44 7'ye bölünür mü? Bölünmez. Değil mi? Yani kısacası burada 3'ün katı olan hangi sayıyı ya, mesela 1 yazın. Burası 1 yazdın 9 etti değil mi? Buraya götürüp B yerine 9 yazarsan 94 7'ye bölünmez. Yani 1, 4, 7 yazınca da bölünmüyor. Bundan dolayı kaçı almıyorum? 4'ü almıyorum. 8'i alıyorum gençler. Gelelim bu sorumuza. ABA doğal sayısı 5 ile BAB doğal sayısı da 12 ile tam bölünüyormuş. 5 ile tam bölünüyor ise biz burada A ifadesini ne alabiliriz?
5 alabiliriz değil mi? O zaman 5 B 5 olur mu burası? Olur. Gelelim şuraya, A yerine 5 yazdığın zaman burada B 5 B oldu burası. Şimdi 5 ile bölünebilmeyi kullandık. Şimdi 12 ile bölünebilme. 12 ile bölünmesi için 3 ve 4 ile tam bölünmesi lazım. 3 ile 4 ile bölünmesi için de son iki basamağının 4 ile bölünmesi için son iki basamağın bölünmesi lazım. Kaç vereyim ben buraya? Mesela 52 verirsem 52 tam bölünür değil mi burada? 2 verdiğin zaman tamam 2 verdin. 2 verdin. Aynı zamanda 2 verince 3 ile de tam bölündü mü? Bölündü. Bu olabilir. Ondan sonra kaç verebilirim ben buraya? Bak 3'ün katı olacak. Değil mi? 3 ver 5 olur. 3 ver 58 olur. 58 4 ile bölünmez. Yani B yerine yazabileceğim ifade kaç olur burada? 2 olur. A5 B 2 olur. Cevabımız kaç çıkar buradan? 7 çıkmış olur gençler. Soruyu şöyle çözelim. İki basamaklı AB ve BA doğal sayılar. Mesela AB'yi ne yaptık? AB'yi aldık. 17'ye böldük. Kalan kaç oldu burada? 13. BA'yı 17'ye böldük. BA'yı 17'ye böldüğümüz zaman kalan kaç oldu buradan? 4 olmuş oldu. Şimdi bak. Şöyle yapabiliriz bunları. Buraya K'ya K diyelim. Burası ne oldu? AB 17K artı 13 oldu. Burası ne oldu? BA 17K artı 4 etti. Bunları alt alta topladığınız zaman burası 11 parantezinde ne oldu? A artı B o da eşittir. 17K artı 17 etti. He, burası 17'nin katı değil mi? K artı 1. O zaman burası da ne olacak? 17'nin katı. O zaman A artı B'ye en az kaç verebilirim ben burada? 17 verebilirim değil mi? 17'nin katı olduğu için. Ya burada verebileceğim değer mecburen ne olacak? 17 olsun ki 17'nin neyi olmuş olsun burası? Katı olmuş olsun. O yüzden A artı B'ye ne diyorum ben buradan? 17 diyorum. Bir de bu ikisini birbirinden çıkarayım. Aynı şekilde kırmızıyla göstereyim onu da. Birbirinden ne yapıyorum? Çıkarıyorum bundan bunu. 10A'dan 1A çıkarsa ne olur? 9A, 9B. Bundan da bunu çıkardığın zaman ne oluyor burası? 17'den 4 çıkarsa burası 9 çıkmış oluyor değil mi? Bakın 9 çarpı ne oluyor? 1 oluyor burası. 13'ten 4 çıkarsa 9 ediyor. 17K'dan 17K çıkarsa 0 oluyor. A eksi B de buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? 1 çıkmış oluyor. Buraya yazıyorum. A eksi B yerine de 1 yazmış oluyorum. Yukarısı 17 idi. Alt alta topla 2A eşittir 18. A eşittir buradan kaç çıkar? 9. A yerine 9'u yazarsan atarsan öbür tarafa B de kaç çıkar? 8 çıkar. A çarpı B 9 kere 8 kaç eder? 72 çıkmış olur.
Gelelim bu soruya. Bak A kare artı A tam sayıymış bir kere. A kare artı A sayısı 2 ile tam bölünür demiş. Bunu A parantezine al. A artı 1 olmaz mı paranteze alınca? Ardışık tam sayıların çarpımı her zaman nedir? Çift sayıdır. Yani A artı A ile A mesela ardışık tam sayı söyle. 3 ile 4 bak 4 var çift sayı. 6'ya 7 bak ardışık tam sayı ne? Bir tane çift sayı var. Her zaman bir çift sayı vardır. O yüzden 2'ye bölünür. Bu tamamdır. Gelelim şuraya. Bunu A parantezine al. İçeride ne kalır? A kare eksi 1 kalır. A çarpı A kare eksi 1'in açılımı da A eksi 1 ile A artı 1'in çarpımı değil midir bu da? Çarpımıdır. Burayı da küçükten büyüğe yazarsak A eksi 1 A, A artı 1. Ardışık 3 tam sayı değil mi bu? Ardışık 3 tam sayı. Burası ardışık 3 tam sayı olduğu için ardışık 3 tam sayı peki 3'e bölünür mü? Mesela 2 çarpı 3 çarpı 4 bak 3 var. İstediğiniz sayıyı söyleyeyim. 5 çarpı 6 çarpı 7 bak 3'ün katı var. Tam bölünür. 10 çarpı 11 çarpı 12 bak 12'de 3'ün katı var. 3'e tam bölünür. O yüzden her zaman ardışık 3 tam sayı 3'e tam bölünür. A kare artı 1. Her zaman demiş, buna dikkat edeceğiz. A kare artı 1'de A yerine 2 yaz. 2'nin karesi 4. 4 bir daha 5. 5 4'e tam bölünür mü? Bölünmez. Cevabımız nedir? Buradan 1 ile 2 var. Gelelim bu soruya. 8AB 8A 5B sayısı 8A 5B sayısı kaça tam bölünüyor? 9'a. 2 basamaklı 5B sayısı 4'e tam bölünüyor. A'nın alacağı en büyük değer demiş. Şimdi 4'e tam bölünüyorsa 4'e bölünen sonunda kaç diyebiliriz? 6. 56 4'e tam bölünür mü? Bölünür. O zaman ben burada B yerine kaç diyeyim? 6 diyeyim. 6 dersem 11, 11, 8 daha kaç eder burada? 19 eder değil mi? 19, 11, 8 daha 19. Ben buraya 19'a 8 verirsem 19'a 8 verirsem 27 eder. 9'da tam bölünür. O yüzden A ifadesi en fazla kaç eder buradan? 8 eder. Gelelim bu sorumuza. A, B doğal sayısı 3'e tam bölünüyormuş. Tamam, 3'e tam bölünüyor. 3 basamaklı A, B, A sayısı 5'e tam bölünüyor. 5'e tam bölünüyorsa son rakam 5 değil mi? Burası 5 olmaz mı bunun? Yani burası da 3'e tam bölünüyor. Bura 5 ise A 5 ise buralarda 5 olur değil mi? Evet. 5 A, 5 5 B sayısı kaça tam bölünüyor? 3'e.
3'e tam bölünüyorsa B'nin alacağı değerler 2, 5, 8 olmaz mı buradan? Çünkü 5, 5, 2, 12 3'e tam bölünür. 5, 5, 5, 15 3'e tam bölünür. 18 de 3'e tam bölünür. Şimdi geldik son aşamaya. Son aşamada da A'ya ben 5 yazmıştım değil mi burada? A 5. O zaman burası 5. B, B olur değil mi? B yerine hangi sayıları yazayım? 2, 2 olabilir. 5. Şuradaki 5'i yazabiliriz. 5, 5, 5 olabilir. Bir de buradaki 8'i yazabiliriz. 5, 5. Burası kaç edebilir? 5, 8, 8 edebilir değil mi? Şuradaki 8'i yazarsak. Şimdi tek tek bölersek bunu bölelim 8'e. Çünkü 8 ile bölümünden kalan kaç olacakmış? 4. Bakalım. 6 kere 8 48. Buradan kaç etti? 4, 2. 6 kere 8 7. 5 kere 8 kaç etti burası? 6 kere 8 48. 4 geldi. 5 kere 8 40. Kalan 2 oldu. Devam edelim. Şunu yazayım. Bunu 8'e böleyim. 7 kere 8 56. 2 8. Efendim 2 8. 3 kere 8 24. Bak kalan kaç etti? 4. Demek ki o zaman buradaki B ifadesini kaç alacağız? B ifadesini 8 alacağız. B'yi 8. A da 5'ti. 5 ile 8'in toplamı kaç eder? 13 eder. Sorular birbirlerine benziyor zaten. Arkadaşlar. Şimdi bak buradaki sayılar sırasıyla 3, 5, 7 ile tam bölünmüş bunlar. Yani A1, B yazalım. 1BA, 1BA, BA1 ne? 3, 5, 7 ile tam bölünür demiş. A artı B. Şimdi burada bakın 3 ile tam bölündüğü için A artı B toplamı bize sorulmuş. A ile B'nin toplamını kaç alabilirsin? Gerçi şuraya bir 5'e bakalım önce değil mi? A'ya kaç verdim? 5. Burada da kaç verdim? 5. Efendim burada da A mecburen kaç olacak? 5. Bura 5, 1. B ifadesi nereden başlayacak? Ya 3 olur ya 6 olur ya da B ifadesi 9 olur değil mi? 3'ün katı olması için. Şimdi 7 ile de tam bölünecek ya bu. Ben B'ye 3 verirsem şuradaki 3'ü götürüp şurada yerine yazarsam 351 7'ye tam bölünür mü? 7 7'ye böl, bölünmez. Buradaki 6'yı yazayım. Buraya 6 yazarsam 651 oldu. 651'i 7'ye bölünür mü?
7 kere 9 63 2 1, bak bu bölündü. Bu bölündü. 6 bölündü değil mi? O zaman B yerine kaç yazacağım ben? 6. A 5'ti. 6 ile 5'in toplamı kaç eder? 11 çıkar. Hem 3 hem de 5 ile tam bölünen rakamları farklı 3 basamaklı ABC sayısının rakamları toplamı 7 ile tam bölünmektedir diyor. Hem 3 hem 5 ile bölünüyor. Bakın A, B, C alıyorum. A, B, C. Doğal sayının rakamlarının toplamı 7 ile tam bölünebilmektedir diyor. Hem 3 hem de 5 ile tam bölünebilen. Şimdi 5 ile bölünüyorsa burası ne olabilir? A, B 0 olabilir. A, B 5 olabilir. Efendim bu rakamları toplamı da neye tam bölünecekmiş? 7'ye tam bölünecekmiş. O zaman 3'ün katı olması için 3 ile tam bölünüyormuş. Burası 0 olursa. 3, 6, 9, 12, 15, 18 verebilirsin. Burada da 3 ile tam bölünmesi için 1, 4, 7, 10, 13, 16, 19 verebilirsin. Peki rakamların toplamı 7'ye bölünen var mı? Bak A ile B'nin toplamı 3, 0 ile topla 3, 7'ye bölünmez. 6, 0, 7'ye bölünmez. Buradaki hiçbiri 7 ile tam bölünmez toplamı. Gelelim buraya, bu tarafa. 1 ile 5'i topla 7'ye bölünmez. 4 ile 5'i topla 7'ye bölünmez. 16 ile 5'i topla 21 7'ye bölünür. Demek ki AB'yi kaç alacağım? 16. Rakamlarının toplamı 16 alacağım. C'nin kendisi de ne olacak? 5 olacak burada. 16'yı nasıl ayrıştırabilirim? 8'e 8 olabilir A ile B ki rakamları farklı olacak diyor. Bunu alamam. O zaman 9'a kaç almak zorundayım ben burayı? 9'a 7 almak zorundayım. 9 ile 7'nin toplamı 16'dır. Rakamlar da farklıdır. 9 kere 7 kaç çıkar? Sonuç 63 çıkar. Gelelim bu soruya. AB doğal sayısı 5 ile AB 5 ile tam bölünüyor. Bu sayının AB'nin bir eksiği olan iki basamaklı doğal sayı da 9 ile tam bölünüyormuş. Bize A artı B'yi sormuş. 5 ile tam bölünüyorsa burası nedir? A 5 olabilir ya da A 0 olabilir değil mi? Şimdi A5 burada 1 çıkardın 9'da tam bölünecek. Değil mi?
Bundan 1 çıkarınca 9 ile kaç tam bölünmüş olacak. O zaman 1 çıkardığın zaman buradan 1 çıkarınca A4 olmaz mı burası? A4. A4'ü 9'a tam bölünmesi için A'nın kaç olması lazım burada? 5 olması lazım ki 9'a tam bölünsün burası. Buradan A'mız 5 oldu. B'miz B de 5 oldu. Yani öbür türlü yani buradan çıkarmamız bizim için bir şey ifade etmeyecek. Yani A'yı 5 alacağız. Burada da B'yi ne alacağız? 5 alacağız. Toplamı kaç olmuş olacak buranın? 10 olmuş olacak. Gelelim son sorumuza. Son soruda ne yapacağız? AB, bak AB iki basamaklı sayı. O ne olur? 10A artı B eder. Eşittir 5B olur. Burası ne olur? 10B artı A. Değil mi? Eşittir. Eşittir A çarpı CD. Bu dursun. Şimdi B'yi buraya at. 10A eşittir kaç eder? 10A eşittir 4B eder. 4B. A sadeleştirirsem buradan ne olur? 5A eşittir 2B eder. A buradan ne olur? 2'nin katı olur. B ne olur? 5'in katı olur. Zaten 5'in katı da olsa burası K'ya 1 vermek zorundasın. Çünkü A rakam. O yüzden bu 2 olacak. B de kaç edecek? 5 olacak. A2 B 5. Yani A2 B'de kaç alacaksın? 5 alacaksın rakam olduğu için. A2 B'ye ne yazdım? 5 yazdım. Buraya da kaç yazdım? 2 yazdım. Bak. 52'yi kaça böleceğim? 2'ye böleceğim. Burası ne olacak? 26. 52. Kalan ne oldu? Bak 0. CD ne olmuş oldu? CD 26. Yani C2 bu 6 oldu. A2 B de 5 olmuş oldu. Burayı topladık. 9. 9 ile 6'yı topla. Toplam kaç olmuş oldu? 15 sonuç çıkmış oldu. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayınız. Sadece istediğimiz bir şey var bunun karşısında. Abone olmanız, başka bir şey. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.